Günaydın. Bugün kısaca otizm spektrum bozukluğundan sizlere söz edeceğim. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Otizm spektrum bozukluğunun özellikle öncelikle tarihçesinden söz edeyim. Bir bozukluk olarak ilk kez 1943 yılında tanımlandı. Amerika'da Leo Kanner adlı bir psikiyatri hekimi tarafından. Bozukluğun aldığı ilk isim duygusal bağlantının otistik bozukluğu olarak adlandırıldı. Hala o Leo Kanner'in tanımladığı tanımların geçerliliği büyük ölçüde korunmaktadır. 1980 yılına kadar otizm ve şizofreni tanısal sınıflamada aynı bozukluk olarak kabul edildiler. Şizofreninin çocukluk çağında başlayan özel bir formu olarak kabul edilmişti. Fakat 1980'den sonra ayrı bir bozukluk olduğu netleşmiş oldu. 1960'lı yıllara kadar yetersiz ebeveynlik, soğuk ve ihmal edici bakımla ilişkilendirildi. Günümüzde anne ve babaların otizme yol açmadığı kabul edilmektedir. 2007 yılından bu yana her yılın 2 Nisan günü Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak belirlenmiştir. Dünya genelinde otizm spektrum bozukluğuna sahip bireylerle ilgili farkındalık oluşturma amacıyla belirlenen özel bir gündür. Yarın bugünü kutlayacağız, idrak edeceğiz. Otizm spektrum bozukluğu çok farklı isimler aldı. Son adını 2013 yılında tanısal sınıflama kitabının 5. versiyonunda otizm spektrum bozukluğu olarak aldı. Eskiden bir önceki versiyonda yaygın gelişimsel bozukluklar şemsiye çatısı altında birçok bozukluğu içeriyordu. Bunun prototipi otistik bozukluktu. Günümüzde artık bunun tek bir bozukluk olduğu kabul ediliyor. Spektrumdaki ifadenin anlamı da belli bir yelpazede, belli bir açılımda belirtilerin görülmesi nedeniyle bu belirtiler belli bir dağılımda görüldüğü için tek bir bozukluğun birden çoklu görünümleri olduğunu ifade ediyor. İki ana kriterimiz var. Yani tanı ölçütümüz var. İlk ölçütümüz yetersizlik ölçütü. Yani sosyal iletişim ve etkileşimin birçok alanında süregelen yetersizlikler var otizmde. Bunların ilki sosyal duygusal karşılıklılıkta bir yetersizlik var. Yani karşılıklı sosyal ilişki kurmada zorlanıyor.
Karşılıklı ilişkiyi sürdürmede zorluk yaşıyor bu bireyler. İkinci ana ölçütü sosyal etkileşim için kullanılan sözel olmayan iletişim davranışlarında yetersizlik var. Yani göz ilişkisi kurmada, uygun jest ve mimikleri kullanmada zorluk yaşıyor bu bireyler. Üçüncü önemli başlığı da insanlar arası ilişkileri anlama, geliştirme ve sürdürmede zorlukları oluyor. Örneğin arkadaşlık ilişkileri, örneğin ailede sürdürülen ilişkilerde zorluk gibi. Ana kriteri bu. Diğer ana kriteri de kısıtlı ve tekrarlayıcı davranış örüntüleri, ilgiler ya da etkinliklerin varlığı. Bunlar basma kalıp tekrarlayıcı motor hareketler, basma kalıp tekrarlayıcı nesne kullanımı veya konuşma biçiminde olabilir. Veya aynılıkta ısrar, günlük aktivitelere esnek olmayan biçimde bağlı kalma şeklinde olabilir. Uygun olmayan yoğunlukta değişmeyen aşırı kısıtlı ilgiler biçiminde olabilir. Bu dördüncü madde en son eklenen madde. Çevrenin duysal uyarımına karşı azalmış ya da artmış bir yanıt gösterebilir bu bireyler. Mesela günlük hayat sesleri, günlük yaşam sesleri ya da günlük hayatta maruz kaldığımız ışık, tat ve kokulara karşı bir aşırı hassasiyet olabilir. Ya da ağrı ile ilgili ağrı duyusunda bir yetersizlik olabilir. Ağrıyı yeterince hissetmiyor olabilirler. Bu belirtilerin bir diğer önemli faktör de erken gelişim döneminde, yani çocukluk döneminde bulunması gerekiyor. Ve bu belirtiler zeka geriliği ya da genel gelişim geriliği ile daha iyi açıklanmamalı. Otizmin nedeni ne? Maalesef nedeni henüz bilemiyoruz. Fakat anne karnında beyin gelişimi sırasında beynin sosyal ve iletişimden sorumlu bölgelerinde bir gelişimsel sorun ortaya çıkmaktadır. Bu sorun hücre düzeyinde, hatta hücreler altı hücrelerin birbiriyle bağlantı yaptığı sinaps dediğimiz yapılar var. Onların düzeyinde olduğu için maalesef tetkikler, radyolojik incelemeler henüz bu sorunu gösteremiyor. Aşılar ve ağır metal zehirlenmesi otizme yol açmıyor. Bunu artık net olarak biliyoruz. Otizmli bireylerde en önemli etkilenen bulgulardan, belirtilerden bir tanesi konuşma becerileri. Otizmli çocukların yaklaşık yarısı ifade edici dil becerisine sahip değil. Konuşmaları daha çok istek bildirmeye yönelik. Mesela duygu ve düşüncelerini aileyle paylaşmıyorken yalnızca acıktığında, susadığında ya da canı bir şey istediğinde konuşma eğilimi gösterebilirler. Konuşma ortaya çıktığında gramer sıklıkla bozuk olabilir.
Kendinden üçüncü tekil kişi gibi söz edebilir ya da olayları anlatırken zaman ya da zaman fiillerinde fiillerin ifadesinde zorluk yaşayabilir. Konuşma olarak ekolali, yani karşındakinin söylediğini yineleme, tekrarlayıcı basma kalıp konuşma çok sık görülür. Ayrıca bu bireylerde ses tonlamasında, vurgulamalarda gariplikler, disprozodi diyoruz, çok sık görülür. Bir diğer önemli bulgu otizmli bireylerde oyun becerileri, özellikle çocukluk yaş grubunda yaşa uygun oyun oynamada ciddi zorluk yaşarlar. Otizmli bireylerin, çocukların oyunları sıklıkla tekrarlayıcı ve kalıp halindedir. Dizme sıralama biçiminde oyunlar çok sık görülür. Sembolik oyun becerileri geliştirmekte zorluk yaşarlar. Örneğin senaryolu oyunlar, evcilik oyunları, taklit oyunları, mış gibi oyunlar, hırsız polis gibi konulu senaryolu oyunları oynamakta zorluk yaşarlar. Yüksek işlevli, iyi bir zeka ve ifadeci dile sahip bireyler taklit oyunlarını daha iyi oynayabilirler. Ayrıca otizmde taklit becerileriyle ilgili zorluk da çok belirgindir. Davranış özelliklerine baktığımızda tekrarlayıcı basma kalıp hareketler oldukça sıktır. Aynılığın sürekliliğini isterler. Olağan dışı işlevsiz kısıtlı ilgileri sıktır. Şifre çözme becerileri nedeniyle okumayı erken öğrenebilirler. Bunun adı hiperleksi. 2 yaşında, 3 yaşında kendi kendine okumayı öğrenebilir. Fakat okuduğunu anlamada ve anlatmakta zorluk yaşayabilir. Müziğe ve ritme duyarlılıkları yüksektir. Müzikal becerileri yüksektir. Uyku ve beslenme davranışlarında farklılıklar çok sık görülür. Uykusuzluk, yeme reddi davranışları çok sık görülür. Zaman zaman da bu tedavi edilmesi gereken bir durum haline gelebilir. Otizm maalesef sık görülen bir durumdur. Toplumda görülme oranı 40 ya da 50 doğumda bir kadardır. Yani %2, %2,5 doğumda bir görünür. Nadir bir durum değildir. Erkeklerde kızlara göre 4,5 kat daha fazla görülür. Otizm için uyarıcı belirtiler özellikle 2 yaş, 18 ay ve 24 ayda her çocuk için hem çocuk doktorlarının hem ailelerin mutlaka farkında olması gereken belirtilerdir. Özellikle 2 yaşında çocuk ilgisini ve mutluluğunu paylaşmıyorsa, yani bir duygu paylaşımında kısıtlılık varsa, uygun yüz ifadesi takınmıyorsa, oyunlarda, aile ilişkilerinde yüz ifadesi donuk ve uygunsuzsa, herhangi bir şeyi anne babaya, kardeşlerine göstermiyorsa, Oyuncak paylaşımı olabilir, yiyecek olabilir, herhangi ilgisini çeken bir nesne olabilir. Bunları göstermiyorsa, kelime düzeyinde konuşmuyorsa, adına seslenildiğinde bakmıyorsa, oyuncaklarla oynamıyorsa, göz ilişkisi kurmuyorsa, tekrarlayan basma kalıp hareketleri varsa ki bunlar biraz daha geç dönemde ortaya çıkar, 3-3,5 yaşından sonra daha belirgin olur. Otizm açısından derhal en kısa sürede değerlendirilmesi gerekir bu çocukların. Hangi durumlar otizm riskini arttırır? Otizmli bir kardeşi varsa yeni doğan bebeklerin de otizm olma olasılığı biraz daha yüksektir. Anne babada bipolar bozukluk ve şizofreni gibi kronik önemli psikiyatrik durumlar varsa otizm riski çocukta artar. Anne ve babanın yaşı doğumda 40 yaşın üstündeyse otizm riski artar. Çünkü yaşla beraber tohum hücrelerinin kalitesi bozulmaktadır ve yeni mutasyonlar açısından risk artmaktadır. Doğum ağırlığının 2500 gram altında olması, 35 haftadan erken doğum öyküsü olması, yeni doğan yoğun bakımı almış olma, doğumsal bozuklukların olması, erkek cinsiyet ve 20. gebelik haftasından önce düşük tehdidi de otizmle ilişkili riskler arasındadır. Otizm tanısı ile ilgili şüphe varsa, tanı tam konmamış olsa bile, bu kısmı çok önemli, hızlıca otizmle ilgili özel eğitime başlamak çok hayatidir. Burada yapılan en büyük hata ya da en tehlikeli şey beklemek. 3 ay 6 ay gözlemleyelim demektir. Beklememek gerekir. Ayrıca bebeklik döneminde işitme muayeneleri mutlaka yapılmalıdır. 3 ila 5 yaş döneminde mutlaka bir çocuk nöroloğunun görmesi gerekir. EEG, nörolojik muayene ve genetik incelemelerin yapılması gerekir. 5 yaşından sonra özel eğitime konuşma terapisi eklenmelidir. İlkokul dönemine dek sosyal ve iletişim kapasitesinin arttırılması çok önemlidir otizmli bireyler için. Tedavi ile ilgili erken başlayan uygun özel eğitim hayatidir. Kanıta dayalı tedavi ve eğitimi içeren sosyal beceri ve iletişim alanında bireysel özel eğitim şarttır. Grup özel eğitim ve kreş uygulamalarına 3 yaşından sonra temel taklit becerileri başladığında başlanması gerekir. Bu özel eğitimin mutlaka 3 ayağı olmalıdır. Bireysel yani özel eğitimci çocukla çalışmalı. Aile, özel eğitimci mutlaka anne babayı da bu tedaviye katmalı. Ve 3 yaşından sonra, kreşten sonra okulunda, okul ortamında bu eğitime katılması gerekir. Otizmi engelleyen, ortadan kaldıran bir ilaç tedavisi yoktur. Ancak ilaçlar genel olarak yardımcıdır. Dikkat, öfke, duygu durum kontrolünde özellikle çocuğa ve aileye ciddi faydaları olmaktadır. Diyet uygulamaları ve gıda kısıtlamaları otizmin tedavisinde etkisizdir, önerilmemektedir. Hem ailenin stresini arttırmaktadır hem de maddi kayıplara yol açmaktadır.
Sabrınız için çok teşekkür ederim. 2 Nisan Otizm Farkındalık Günü. Otizmli bireyler toplumda sık olarak bulunurlar. Topluma kazandırılmaları gerekir. Bu farkındalığı sağlamamıza yardımcı olan fakülte yönetimimize çok teşekkür ederim.